Bu sene Karaçalı balı çok güzel olacak. Olacağı benzeyi. Işılay çiçeklerinde.
Doğa biraz daha e, kendinle baş başa kaldığı için biraz daha zengin. Bu da tabii hasatta inşallah nasip olursa e, hasat kazanca yansıyacak.
Sen çek, ben sonra çekeyim.
Kraliçe arı da burada. Şu kraliçe.
Karşımızda gördüğümüz Bulgaristan sınırı ve ülke sınır olan bölgelerde tarım arazisi, tarım faaliyetleri az olduğundan dolayı genelde her tarafı Karaçalı bölgesi kaplamaktadır.
Bu e, karaçalı balı son yıllarda çok rağbet gören bir bal. Orada zaten büyük bir oranda karaçalı e, bitkisi var. Bu bölgede de var. Bu bölgeler korunur ve geleceğe taşınırsa e, en güzel hizmeti yapmış olurlar.